Lonca Medya kameraları bugün de Beylikdüzü'nde sıkı denetlemeleri şöyle bir mercek altına alacak. Öncelikle biz de bu denetimlere katılmak için hemen maskemizi bir takalım öncelikle. Sloganımız neydi? Maskemizi takalım, keyfimize bakalım. Şimdi sevgili seyirciler, Beylikdüzü Kaymakamlığı bu işi gerçekten diğer ilçelerden fazla ciddiye almış ve son derece disiplinli bir şekilde yürütüyor. Bünyesinde kurduğu özel bir ekiple Beylikdüzü'ndeki mekanları tek tek denetlemeye başlıyor. Şimdi yanımızda Beylikdüzü Kaymakamlığı'na bağlı çok değerli isimler var. Şimdi Cihan Bey'e döneceğim ve yanında bir polis memuru arkadaşımız var. Polis eşliğinde gideceğiz efendim mekanlara, bakalım neler yapılıyormuş.
7/24 8 ekibimiz var.
Hı hı.
Bunlarla birlikte ihbarlarımızı kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında da normal rutin denetimleri gerçekleştiriyoruz.
Harika. Beylikdüzü Kaymakamlığı bu işi çok ciddiye aldı gerçekten. Son derece güzel. Geri dönüşler de aldığınızı duydum.
Evet, çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İhbarlarımıza gidiyoruz.
Hı hı.
Rutin olarak maske, sosyal mesafe, hijyen kısmında kontrollerimizi yapıyoruz.
Hı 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 hı.
Bu şekilde devam ediyor her gün 7/24.
Harika.
Gece ve gündüz ekiplerimiz olmakla beraber.
Çok güzel. Sağlığımız bu güzel insanlara emanet. O zaman sevgili seyirciler, benim de çok hassasiyetle üzerinde durduğum, gözüm gibi baktım berberimize geldik efendim. <laughs> Şimdi berberde malum hijyen her zaman önemli ama bu süreçte daha da önemli. Hadi hep beraber kuruma girelim bakalım neler yapıyor. Buyurun. Cihan Bey teftişlerini yaptı. Biraz evvel de bilgilerini aldı. Bundan sonraki süreçte neler yapıyorsunuz Cihan Bey?
Şöyle iş yeri yetkilisinden kaşemizi alıyoruz. Buradan vergi numarasını sisteme girdikten sonra bilgileri çıkıyor. Burada ekstradan formumuz var. Afişleri var mı? Maske kuralına uyuyor mu? Hijyen kurallarına uyuyor mu? Belli kurallara uyduktan sonra burada aykırılık tespit edilmemiştir diye buradan girişini yapıyoruz.
Hı hı. Harika. Yani bir nevi burası hijyen kurallarına uyuyor diye kaymakamlık tarafından onaylanıyor.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Bizden sonra gelecek arkadaşlar da bu yaptığımız denetimi görüyor. Ona göre tekrardan denetimini gerçekleştiriyor.
Beylikdüzü Kaymakamlığı kurumları denetlemeye devam ediyor. Elbette ki bu sürece en fazla bizlerin sağlığı için düşünerek şahane bir ekip kurmuş. Temizliğin en önemli ve dikkat edilmesi gereken yerlerden birindeyiz. Nasıl buldunuz salonu temizlik kuralları açısından?
Muhteşem.
Vallahi.
Her konuda çok iyiler. Her şey tek kullanımlık.
Harika. Hı hı.
Çok memnunuz.
Çok güzel. Peki randevuyla mı geldiniz buraya?
Evet.
Gördüğünüz gibi bekleme koltuklarımız yok. Tamamen her şeye uygun bir şekilde, işleri rahat bir şekilde geliyorlar.
Hı hı.
Kalabalık bir ortam yaratmamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Kaideleri yerine getirmişsiniz, harfiyen uymuşsunuz. Ateş ölçeriniz burada, dezenfektanınız orada, burada maske takmadan girmesi yasak diye yönlendirmesi, her şey var.
Yönlendirme.
Nasıl bir süreç yaşıyorsunuz?
Kendimizi koruyoruz hani, tamam, müşterilerimizi koruyoruz. Ondan sonra gelen müşterilerin de cep telefonlarını falan da alıyoruz. Adres bilgilerini falan alıyoruz.
Harika.
Yani ne olur ne olmaz diye ulaşmak adına.
Kurumlarımız elinden geleni yapıyor. Elbette ki son söz vatandaşımızda. Vatandaşımız da umarız ki maske kurallarına, sosyal mesafe kurallarına riayet eder ve bu süreci hep beraber alnımızın akıyla geçiririz. Hepimiz böyle dışarı açılmak, kafelerde oturmak istiyoruz.
Peki kafelerde son durum nasıl? Cihan Bey, yaptığınız denetlemelerde nasıl gidiyor Beylikdüzü'nde durumlar?
Gayet yoğun bir şekilde gidiyor ama Beylikdüzü halkımız ve işletmelerimiz genelde bilinçli olduğu için bütün kurallara uyuyorlar.
Harika.
Kafelerde ve restoranlarda genelde sosyal mesafeye uygun dizayn edilmiş mi? Bunları kontrol ediyoruz. Bunları gözle kontrol ettikten sonra işletme yetkilisini çağırıyoruz. O da yine aynı şekilde kaşemizi istiyoruz. Gerekli şeyleri tespit ettikten sonra formumuzu doldurup denetimi bitiriyoruz.
Maske takmayı reddeden misafiriniz oluyor mu? Yani içeri maske takmak zorunludur ama
Yok. Hatta biz buradan uyarıyoruz ve veriyoruz.
maskelerinizi çıkarıp pastanızı yiyin diye uyarı da <laughs> alıyormuş efendim. Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Harika bir yer, harika bir mekan. Önlemleri de almıştınız. Gönül rahatlığıyla buralara geliniz efendim. Şimdi biz başka bir lokasyona geçiyoruz. Haydi buyurunuz. İşte itibaren.
Girişte uyarı levhalarımız var mı? Ve mağaza içi sosyal mesafeye uygun olarak döşenmiş mi? Yani dizayn edilmiş mi? Onlara bakıyoruz. İnsanların bir araya toplanmaması ve toplandığında sosyal mesafeye uyup uymadığını denetliyoruz. Yine diğer mekanlarda olduğu gibi hijyene uygun mu? Bunları denetliyoruz. İnsanlar, içeride dolaşan vatandaşlarımız işte maske kurallarına uyuyor mu?
Kaymakamlığın çok güzel çalışmaları var. O konuyu biraz açabilir miyiz?
Şöyle, biz bu denetimlerin başladığı andan beri Beylikdüzü Kaymakamlığı bütün kurumlardan yetkili kişileri alarak 14 kurallarımız var. Maskesiz dolaşmayın yazılarımız var. Ona göre uygun tedbirleri arkadaşlar almışlar.
Harika.
Biz kontrolleri yaptıktan sonra yine yetkili arkadaştan kaşesini isteyip bu gördüğümüz tespitlerimizi sisteme girişini yapacağız.
Bu kullanılan ortak alan ve aletleri için bir uygulamanız var mı?
Tabii ki var. Öncelikle gün içerisinde 3 defa büyük dezenfektanlarla içeri dezenfekte ediyoruz. Ve tedbir olarak havalandırmamız ve camlarımız açık, temiz oksijeni sağlıyoruz. Tek kullanımlık dezenfektanlar ve peçeteler var. Üyelerimiz de kendi kullanacağı aletleri ilk önce dezenfekte edip tıbbi çöp kovasına atıp o şekilde havlusunu serip çok gönül rahatlığıyla kullanabiliyorlar içeriği.
Harika. Çok güzel bir
Yani ve çalışan temizlik personellerimiz de gün içinde defalarca içeriği dezenfekte ediyorlar ve siliyorlar. Bu konuda mümkün olduğu kadar gerekli tedbirlerimizi alıyoruz ve içeride sosyal mesafeyi korumak adına belli üye sayısı içerisinde alıyoruz ve bunu sabah 8'den akşam 11'e kadar belli bir zaman dilimine yayıyoruz ve içeride bir yoğunluk da olmuyor.
Hı hı. Belirli miktarda, belirli sayıda sporcular alınıyor. Peki kaymakam yetkililerimize tekrar soracağım. Sporcular spor yaparken maske takmak zorunda mı? Zor bir soru. <laughs> Çok zor bir şey.
Hayır, şuna bakıyoruz. Sporcular spor yaparken maske takmasına gerek yok. Sadece sosyal mesafelerini koruyacaklar.
Spor yapmayı bıraktıktan sonra normal eğer spordan sonra maskelerimizi takıyorlar.
Tamam.
O şekilde devam ediyorlar ama spor yaparken sosyal mesafeyi koruyup bu şekilde sporlarını yapabilirler.
Harika. Ve onay vereceğiz. Bu kurumda bugün kaymakamlıktan 10 üzerinden 10 aldı sevgili seyirciler.